Van'da güvenlik güçleri aranan şahıslar için harekete geçti. Asayiş Şube Müdürlüğü görevlileri kamu düzeninin sağlanması için başarılı çalışmalara imza atıyor. Ekiplerin çalışması sonucu 8 ayrı suçtan aranan bir şahıs yakalandı.
Van'da güvenlik güçleri aranan şahıslar için harekete geçti. Asayiş Şube Müdürlüğü görevlilerince kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlarla mücadele çerçevesinde çalışmalar süratle devam ediyor. Yapılan çalışmalar çerçevesinde yağma, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, kullanmak için uyuşturucu ve uyarıcı madde satın almak, kabul etmek veya bulundurmak, kasten yaralama, tehdit, hakaret ve açıktan hırsızlık olmak üzere 8 ayrı suçtan aranması bulunan bir şahıs için ekipler harekete geçti.
Arabayı getir. Tam bıçağı daha. Tamam dur.
Yapılan hazırlıkların ardından şahsın saklandığı yere operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonda 8 ayrı suçtan aranan şahıs yakalanarak gözaltına alındı.